Dubai Port World Yarımca Limanı ilk ticari gemiyi on iki Aralık'ta ağırlayacak. İzmit Körfezi Yarımca Mahallesi'nde yapımı yakında tamamlanacak olan Dubai Port World'te ilk ticari geminin on iki Aralık'ta iskeleye yanaşacağı duyuruldu. Bu gelişme üzerine Körfez Lojistikçiler Derneği Yönetim Kurulu üyeleri limana davet edildi. Yetkililer tarafından iskeledeki çalışmalar, vinçlerin hareketleri ve tırların giriş çıkış düzeni hakkında bilgi verildi. Dernek üyelerine limanda yüz araçlık bir park alanı olduğu belirtilerek buradaki ağır vasıtaların düzeni ve hareket alanları da aktarıldı. Körfez Lojistikçiler Derneği yetkililerle karşılıklı görüşerek liman hizmetlerinin aksamadan sağlanmasını ve ilçedeki ağır vasıta trafiğinin yaşamı etkilemeden devam etmesi için çaba harcayacaklarını belirtti.